Merhaba, ben Selen Çatal. Altınbaş Üniversitesi'nden iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Lisans süresince yüzeysel olarak üzerinde durduğum bazı kavramları daha detaylı sorgulayabilmek ve eş zamanlı olarak kendi sınırlarımı da keşfedebilmek için Aura İstanbul'a başvurmuştum. Araştırma süreci kamusal alan, meydan okumalarıyla başlayıp kamusal kent mekanlarının, yani meydanların iletişim ve etkileşim arayüzü olması bağlamında şekillendi. Sonrasında da birçok dinamiği temsil eden, ideolojik ve sembolik imgeleri barındıran Taksim Meydanı üzerinde yoğunlaşmıştım. Meydanın dününü ve bugününü farklı temsil biçimleriyle aktardıktan sonra meydanın bugünden sonrasını senaryolar ve kolajlarla aktarmaya çalıştım. Aura'ya başvurmak isteyenler de bence inandıkları, kendilerine dert edindikleri durumlar, olaylar, kavramlar üzerine yoğunlaşmalılar. Araştırma sınırlarını kendiniz belirlediğiniz gibi aslında kendi sürecinizi de kendiniz yönetmiş oluyorsunuz. Son sözün de sizde olduğu bir ortam aslında Aura.